Merhaba çocuklar. Masal zamanı geldi. Hadi bakalım toplanın. Bir varmış bir yokmuş. Eski zamanların birinde bir karı koca yaşarmış. Bu karı kocanın çocuğu yokmuş. Çocuklarının olmasını çok istiyorlarmış. Evimizde bir neşe, bir çocuk sesi olmalı diye düşünüyorlarmış. Kadın, parmak kadar bile olsa yeter, demiş kocasına. Günler geçmiş, bu karı kocanın küçücük minicik bir çocukları olmuş. Öyle küçükmüş ki bir baş parmak kadarmış. Ancak günler geçmiş, bu çocuk asla büyümemiş. Büyümese de çok zeki, son derece becerikli, her şeyde başarılıymış. Küçücük haline rağmen anne ve babasına işlerinde yardım edermiş. Babası kış için ormanda odun toplamaya gitmişken çocuk çok küçük olduğu için onu götürmemiş. Ama odunları getirmek için bir at arabasına ihtiyaçları varmış. Adam karısına seslenmiş. Atları arabaya bağla, ben gelip alacağım, demiş. Parmak çocuk bunu duyunca hemen seslenmiş babasına. Baba, ben arabayı getiririm. Annem atları arabaya bağlasın, demiş. Adam gülümsemiş. Oğlum, sen yapamazsın, çok küçüksün, demiş. Parmak çocuk dinlememiş. Annesine, anneciğim sen atları hazırla, ben götürürüm, demiş. Annesi şaşkınlıkla atları arabaya bağlayınca, anne beni atın kulağına oturt. Atlara nereye gitmeleri gerektiğini söyleyeceğim, demiş. Annesi şaşkınlıkla parmak çocuğu atın kulağına oturtmuş. Parmak çocuk hakikaten onları yönlendirerek ormana babasının yanına götürmüş. Adam çok şaşırmış, gülümsemiş, bir o kadar da mutlu olmuş. Onun bu akıllı, becerikli halinden babası çok mutlu olmuş. Babası odunları yüklerken ormanda gezintiye çıkmak istemiş. Ormanda yürürken parmak çocuk iki adama rast gelmiş. Görünmeden hemen saklanmış. Adamları dinlemeye başlamış. Tabii adamlar da onu görmediği için rahat rahat konuşuyorlarmış. Parmak çocuk kulak kabartmış. Biri diyormuş ki, çok zengin bir adam var. Onun evine girip paralarını alalım, demiş. Parmak çocuk bu iki hırsızın konuşmalarını duyunca hemen aklına bir fikir gelmiş. Ben size bir oyun edeyim de görün, diye düşünmüş.
Yüksek sesle ben size yardım edeyim demiş adamlara. Adamlar parmak çocuğu göremedikleri için çok korkmuşlar. Allah Allah, bu ses nereden geliyor diye konuşurlarken parmak çocuk saklandığı yerden çıkmış. Sizi duydum. Ben size yardım edeyim. Ben bir parmak büyüklüğündeyim görüyorsunuz. Eve kolayca girerim. Pencereden de istediklerinizi size bulup veririm demiş. Adamlar evet olabilir, hadi bizimle gel, bize yardım et demişler. Parmak çocuğu da alarak hırsızlık yapacakları eve doğru ilerlemişler. Bir süre sonra adamın evine varmışlar. Parmak çocuk küçük bir delikten eve girmiş. Yüksek sesle bağırarak tamamdır eve girdim, paraları da buldum demiş. Hırsızlar şaşırmış. Bağırma, kısık sesle konuş, bizi duyacaklar demiş. Onları ele vereceğini düşünen adamlar paraları alıp bir an önce tüymek istemişler. Bulduklarını bize ver hemen, gidelim buradan çabuk demişler. Parmak çocuk bulduklarını uzatırken yine bağırmış. Tamam, şimdi buldum, bulduklarımı veriyorum derken ev sahibi adam içeri girmiş. Parmak çocuk yine becerikliliğini ve aklını kullanarak hırsızları yakalatmış. Bunu duyan annesi ve babası parmak çocuğun bu becerikli, zeki halleriyle gurur duymuşlar. Artık parmak çocuk evin ve tüm köyün akıl danıştığı, küçük olduğu için hor görülmediği, çok sevilen bir çocuk olmuş. Ve masalımızın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi ışığınızı kapatıp üstünüzü örtün ve mışıl mışıl uyuyun.